Saadet Hanım.
Efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi geceler. Siz nasılsınız?
Size de iyi geceler. Ben de iyiyim. Siz daha önce tadına baktınız mı deniz tarağının?
Yok, hayır.
Yemediniz. Sever misiniz deniz ürünleri?
Yok, hayır.
Yani böyle denizdeki türlü mahlukları falan yer misiniz böyle? Yoksa bazı insanlar şey yaparlar. Hani böyle mesafeli yaklaşırlar. Öyle böceklere böceklere yemezler.
Aynen ben de öyle yaklaşıyorum. Yalnız e, şeyi severim ben. Hmm, neydi o? Midye.
Midye seversiniz. O da deniz, o da sevilmeyecek bir şey değil ama denizin de en denizin de en pis canlısıdır midye.
Ha, evet. Yani
Çok zararlıdır yemek, biliyorsunuz herhalde değil mi?
e, az çok sizin kadar olmasa bile tabii ki.
Çinko.
Çok zararlıdır e, midye yemek. Öyle derler doktorlar.
Çinko var.
Hangi açıdan zararlı?
Denizin çünkü en pis hayvanıdır. Denizdeki bütün kimyasal pislikleri midyeler temizler. Deniz için çok faydalıdır o.
Ha, bak.
E, yani deniz için faydalıdır ama insan için faydalı değil. Denizi temizleyen mahluktur o. Yani böyle pislikleri, denizdeki kimyasal maddeleri e, çeker.
Hı.
Ama tabii yani biz kilolarca yemediğimiz için ayda yılda bir nefsimiz körelsin diye iki üç.
Evet.
En güzeli de o
Ya.
Evet.
midye dolmadır.
Dolma. Ben de buna
Ha,
Yemin ediyorum.
bayılırım işte.
evet.
Yani o tepsiyi bana versinler birader,
Of.
Evet.
alıp götüreyim.
İşte o senin demin söylediğin o onluk şeyler var ya, deniz tarağı.
Ne? Ha.
Ben de midye öyle onlu yirmili yerim yani.
Vallahi yenmeyecek gibi bir şey değil. Ne o? Bir şey değil ki.
Ama
O elli tane de yersin.
Tık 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 gidiyor.
Ben yerde yediğimde etrafındakiler diyor, bu kadar yenir mi? Abicim pilav yemiyor muyuz? Koca tabak pilav, minicik bir şey çıkıyor onun içinden.
Aynen öyle.
Ne olacak ondan?
Doğru.
iyi de Muzo çok güzel söylüyorsun da o midye denen şey de öyle her yerde yenecek bir e, ürün değil.
Z- Saadet Hanım.
Artık içine neler koyuyorlar, nasıl yapıyorlar.
Zaten <clears throat> zaten şu var.
E, ha.
Ee, birçok şey e, bilmediğin yerde yenmez.
Evet. Aynen öyle. <laughs> Aynen.
Bilmediğin yerde yemek olmaz.
<laughs> Katılıyorum.
İnsan ne? Allah Allah, ben ne desem duruyorsunuz duruyorsunuz. Ben dediğim zaman gülmeye başlıyorsunuz. Ben bir anormal bir şey demedim ki ben.
Tamam.
Hanımefendi de dedi zaten her yerde yenmez dedi.
Evet abi.
Ben de aynısını tekrar diyorum. <clears throat> Her yerde yenmez.
Aa, Muzocuğum senin
Yediğin, nerede yediğini, kimin yaptığını, onu falan bilmen lazım. Sana onu kim yediriyor?
<laughs> ya.
Öyle, öyle bilmeden yenmez. Ben mesela e, şakası bir tarafa şeyde çok te- tedirgin oluyorum.
Ha.
Neden bilmem. Yıllardır çocukluğumdan gelme bir şey herhalde. Aşure. <clears throat> Hani
Ne?
Mesela.
aşure. Mesela çok hani karman çorman bir şey ya.
Ha şurada.
Herkesin yaptığı aşureyi mesela yiyemiyorum.
Ha.
Böyle geliyor. E, bir, hele son yıllarda hiç yememeye başladım.
Huylanıyor.
Çünkü bütün tembel karılar, bütün tembel karılar son yıllarda yapıyorlar aşureyi, şeye koyuyorlar.
İşte al ha, al benden de o kadar. Hı?
<clears throat> Alüminyum folyo kaseler var ya.
Evet.
Kapı kapı dağıtıyorlar değil mi?
Tamamen kans tamamen kanserojen alıyorum. Çünkü şey yapıyor kadınlar. Kaynıyor kaynıyor, sıcacıkken bunu dağıtalım da sevaba girelim diye.
Ha.
O kaynayan şeyi cos diyor tabağa koyuyorlar, alüminyum tabağa.
Eski şeyler bitti.
Evet.
Cam, cam olacak o cam kasede.
Bitti. Bana benim gibi böyle kalantor herif, öyle uyduruk, senin böyle trişkadan alüminyum kasene layık değil. Bana böyle kase porselende gelecek.
O zaman yerim. Bir de bak buradan da bu çıktı. Yediğimiz şeylerin temizliği kimde geldiği kadar nasıl koşullarda yediğimiz de önemli. Bazen çok lezzetli şeyi o kadar koşulsuz uygun olmayan yerde yiyorsun ki yediğinden anlamıyorsun.
Evet. Evet.
<laughs> Öyle değil mi?
Senin zaten ben...
Ay diyoruz ki ay hiç yediğimden anlamadım.
Muzo. Ama lütfen müsaade et de iki laf da ben edeyim.
Evet buyurun.
Ha? Ne dersin?
Ama siz de edeceksiniz zaten, sohbet ediyoruz işte, ne güzel.
Ama bir şeyler söylemek istiyorum. Söyleyemiyorum.
E söyle ne vardı ki bana, ben, sen benim konuşmamı beklersen sen ebedi billahi konuşamazsın.
<laughs>
Sen diyeceksin ki Muzocuğum bir şey ama böyle değil.
Ya ha işte ama ona sen ona ha.
Muzocuğum bir şey söyleyebilir miyim? Muzo müsaade et de ben de konuşayım dersen parçalarım. Öyle demeyeceksin.
Ya, özür dilerim.
Heh.
Hayır, emrivaki tamam, e, emrivaki konuştum.
<clears throat>
Tamam, çok özür dilerim ama
Heh. Buyurunuz. Hadi güzellikle derseniz ki Muzocuğum bir şey...
bak şimdi ne diyeceğimi unuttum.
Ama zaten söyleyeceğim bir şey yoktu ki. Laf olsun beni susturmak için.
Ya hayır, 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 hayır.
Zaten bir şey söyle. Söyleyemeyeceğini ben zaten baştan anladım senin. O yüzden hep ben konuştum.
Bak şunu söyleyecektim bir saniye, hayır ama lütfen şunu söyleyecektim.
Ha. Hı. Söyle.
Tamer yanında yani namı de, e, namı diğer e, cüce mi ne diyorsunuz?
Ha. <clears throat> Ha söyleyemiyorum. Ha ha anladık evet cüce.
Aman sen neyse ben Tamer demek istiyorum da.
De istediğini de.
Onun orada olma <laughs> onun bugün o, bu gece orada olmasına memnunum.
Ne diyor?
Bu gece burada olmamdan memnunmuş hanımefendi.
Evet.
Sağ olsun.
Ha hanımefendi mi memnun? Ha.
Evet.
Ha. Bu mu söyleyeceğin?
Sizin şu atışım hayır. Sizin şu atışmalarınız çok hoşuma gidiyor mesela.
Ha. Bu mu söyleyeceğin?
Bu, bu ve bunun gibi pek çok şey.
Çok pek çok şeyi çok merak ediyorum. Söyler misin? Bak Allah hiçbir şey söylemeyecek, göreceksin. Kitlenecek kalacak. O pek çok şeyler neler? Bize onu söyler misiniz?
Tamam, onlardan biri de şu. Sizi görmek isterim.
E bir internete gir zaten yüzümüzün olmadığı yer yok, her yerde görünüyor yani.
Muzo, ben birebir görmek isterim. Canlı, öyle internette falan değil.
O zaman ne yapıyorsun biliyor musun Saadet?
Ha. Ne yapıyorum?
Selfie.
Cep telefonunu alıyorsun.
Hı.
Kamerasını kendine çeviriyorsun. Çık çık fotoğrafını çekiyorsun.
Hı.
Bana Face'ten ya da Twitter'dan gönderiyorsun.
Ha.
Çünkü selfiesini gönderenleri ben önümüzdeki hafta burada ağırlayacağım. Ya da ondan sonra.
Aa, bana sıra gelecek de ben selfie göndereceğim.
Yok yok niye gelmesin? Güzel bir selfie çek herkes abi. Bunun bir sırayla alakası yok.
Bu, bu şey tamamen bu tamamen şans.
Ne var ki? Kim, kim, kim istiyorsa çağıracağım yani. Ne olacak buna? Niye sıra gelmesin?
Yani şans, hoş bende de şans yoktur ya. Gidersin bilmem kimin nesini bu getirirsin. Ben biliyorum çünkü böyledir. Hep böyle olur.
Nasıl?
En
Bilmem,
Ama sen
etten,
bil,
sen daha baştan hayatta, hayatta daha baştan e, kayıp
en etten
olmaz.
kaybı e, şey yaparsan, hazırlarsan kendini hep kaybedersin. Böyle saçma şey olur mu? Daha baştan daha hiç. Aa bana gelince böyle hocam böyle önce.
Burada şike yok ki. Bir de bilmem kimin bilmem kimi.
Ha. Belki de çok belki çok şirin bir fotoğrafını çekip gönderirsin.
Bizim için önemli olan o zaten.
Ha deriz ki hemen gel ha bak çok hoşumuza gitti gel hadi deriz. Ne var ben bunda? Ama tabii böyle e, dünya çirkini bir fotoğrafını gönderip de korkunç kabus gibi o biraz önceki Jason gibi gönderirsen korkarım tabii. Fotoğrafta korktum, bunu ben stüdyoya yanıma getirirsem Allah muhafaza e, ruhum kaçar içime diye e, düşünebilirim. Güzel böyle şirin birkaç tane çek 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 en beğendiğini gönder bana.
Ne zaman seçiliyor bunlar?
Önümüzdeki hafta. Önümüzdeki hafta seçeceğim, e, çağıracağım artık birini. Seç güzel bir tane selfie. Çek kendi fotoğrafını.
Eh, denemekte, denemekte yarar var.
İşte bu kadar.
Tabii neden olmasın?
İşte bu kadar. Bak nasıl bir güven geldi sana. Hemen seni göndereyim de sen üstüne başına bir çeki düzen ver, selfie çek.
Abi yalnız e, demin onu söyledim de anlatıyordum.
Aa. Hmm.
Sahiden bu e, senin yani hoşlanacağın tarzda İtalyan mutfağı bence.
Ha neler verdiler ondan sonra, evet başka.
İşte başlangıç e, ismi gelmedi aklıma da La Cucina falan da olabilir yani.
Tamam.
Öyle bir şeydi sanki bu.
Hiç öyle bir şey değil, evet değil mi?
Çiçivicina bir şey, öyle bir şeydi yani.
Hmm, başka.
Ondan sonra salata geldi. Sezar salata.
Hmm.
Sonra makarna geldi. Penne.
Hmm.
Ama bunlar hep böyle şey. Nasıl diyeyim sana? Ee, şey böyle. Ufak ufak porsiyonlarda geldi.
Yani kesmedi seni, onu demek istiyorsun.
Evet. Sonra ana yemek geldi. Bir, bir bilmemleri bilmemleri tavuk.
Ana yemek ne? Pasta. Pasta, ha tavuk geldi.
Tatlı tatlı en son geldi.
Hayır o pasta, İtalyanlar pasta, makar, makarnaya pasta derler oğlum.
Muz. Muz muz.
O pastadan kastet.
<laughs> Pasta gel.
<laughs> Ey gidi kro, ey gidi kro, büyük kro.
<laughs> Pasta da pizza da gelmedi abi. <laughs> Pasta da <laughs> pasta da pasta işte tadımlık geldi değil mi?
Pasta ile makarnayı kastediyorum yani, gelmedi mi? Bir taklitiyeyle, yok canım, bir penne menne bir şey, bir böyle bir lazanya falan filan.
Pe yok gelmedi. Penne geldi işte dedim ya.
Bir avuç tadımlık geldi diyorsun. Ana yemek olarak getirmediler mi?
Ana yemek olarak e, bir şey geldi böyle tavuk ama böyle
O ne çok şey gelmiş, o kadar şey yediniz mi be?
ama işte değil mi parça parça.
Yazık siz balayındasınız diye.
Başlangıç atıştırmalık belki de abi.
Ee, ondan çok verdiler. Hı. Güzel bir lazanya falan.
Bir, bizden hariç bir çift daha geldi.
Hı.
<laughs> Biz yedik abi, duyuyoruz şimdi hemen arka masadalar. Şey çalıyor.
Ya o da mı balayı illa? Yok, normal bir çift canım o yele.
O balayı değil, onu anladım zaten de.
Hı. He.
Ondan sonra e, şey çalıyor orada. E, şarkıyı hatırlamaya çalıştım da Latin çalıyor. Şey diyor şimdi bize duyuruyor sesini. Buralarda hep salsa çalıyorlar. <laughs> Latin'i duydum Madonna'dan La Isla Bonita çalıyor, hatırladım şimdi. Diyor ki <laughs> buralarda hep salsa çalıyorlar diyor adama.
Salsa mı söylüyor? Ha.
Adam da böyle şey yani işte o Kıbrıs'ta hani herhalde restor restoranlarda bile yok etmediler.
Buralarda derken neyi kastediyor yani? Ha. Dans ettiler mi?
Şey oldu. Ya aynı şekilde sonradan iki iki bu yine çiftler geldi yani.
E koskoca restoranda dört kişi mi yemek yediniz?
Sap gelen yoktu.
Ha, yoksa insan sıkılır yani.
Yok biz ilk gittik işte altı buçuk gibi falan.
<clears throat> Peki şöyle bir sorayım. Mesela yalnız gitseydin iş çıkar mıydı?
Şey geldi abi.
Ekmek var mıydı?
Çıkmazdı abi. Yok öyle yerlere giderseniz iş çıkmaz, bir de <laughs> yediğiniz <laughs> güzel bir fatura gelir böyle.
Hayır hayır, oteli kastediyorum yani, genelini kastediyorum.
O va- çok vardı. Çok vardı.
Hmm.
Hele ki şeyde yani oyun oynanan yerde hanede.
E, peki, e, peki e, bunu e, şey yeni evlendiğin kadınla da paylaştın mı yani?
Tabii canım orada konuş. Abi yalnız öyle bir şey demedim de hani yani dedim burada dedim çok şey var dedim hani.
Yalnız gelseydim çok iş çıkardı buradan dedim mi? Niye demedin? Ne var?
Arananlar var dedim hani şeyi soranlar, resepsiyonu soranlar var dedim.
Ha. O ne dedi peki?
<laughs> Evet <laughs> haklısın dedi.
Aa, hiç böyle üstüme iyilik sağlık.
Çünkü bariz belli ediyor kendini abi.
Bir de
Hayır seni kıskanmadım yani. Bakma şunlara gözünü oyarım falan filan öyle bir şey demiyor mu?
e, gü- güldük yani. E, Baktığımı görüyor çünkü. O da bakıyor, gülüyor. Beraber güldük. Arkamızdaki ç- şey çift e, işte her yerde buralarda salsa çalıyor diğer. Aynı şekilde onlara da yemek geldi. Biz böyle doymayız, sen bize bir menüyü ver <laughs> bakayım dedi. Bir de pizza söylediler abi ortaya.
Kim onlar?
İşte o bahsettiğim.
O ne anlar tabii, o beleş diye oraya geldi. Ama yok orada parası dedin, paralı dedin.
Aynen öyle abi. Paralı abi.
Ha. Niye insanlar niye orada yemek yiyorlar peki?
Ama ama abi
Anlamadım. Otelin diğer tarafında yemek yok mu? Ha, İtalyan lezzeti mi tatmak istiyorlar?
abi o, o- hayır abi, otelin öbür tarafı ura. Ya abi gerçekten hani eğitim, her şeyin başı eğitim yani.
Ha.
Söyleme sahip bir şeyler alıyoruz şeyden. Ee, oradan. Ee, açık büfeden abi.
O dediğin ne? Açık büfeden mi? Hmm.
Ee, şimdi ikimiz zaten eşimle beraber ben alıyorum ya. Bir tane kadın geldi. Bir de çantası var böyle. E- eşimi ittiriyor.
Niye?
Şey açıkken böyle tepsi açıkken oradan kendini almaya çalışıyor.
Ha.
Biz iki kişiyiz zaten. Bir de kendisi araya kaynıyor.
Ne ne olmuş? Ya anca yetecek kadar mı yemek vardı yani? Anlamadım.
Da, var da sıraya girmiyor kadın. Bizi ittiriyor.
Ha ha.
Bir de abi hani daha mevsim gelmedi.
Ne olacak oğlum ya?
Yani bu kısacık kısacık.
Ha, ha ucuz diye mi gidiyor insanlar demek istiyorsun?
Ya hayır, ucuz diye değil.
Ucuz dönemdi.
Kocaman böyle şey şort giymiş gelmiş kadın yani.
Ne?
<laughs> Kocaman.
Poposuna. Yani onu, onu mu demek istiyorsun yani?
<laughs> Evet yani. Evet abi ya, o popoyu yani o şortu giyip gelmiş ya.
Hmm.
Böyle Aykut böyle eşimle birbirine baktım.
Ben onları şey yapmıyorum. İnsanların e ne yapsın o yani şort.
Yani bu öz, özgüven patlamasından başka bir şey abi.
E tamam ş- giymeyecek mi şort yani ne yapsın?
<laughs> Abi şort giysin de yani.
E bakmıştır o ebedi billah zayıflayamadıysa.
Ne abi, yemeğe gelmişsin. Yemeğe gelmişsin öğlen yemeğine saat iki şortla.
E ne yapacak şimdi?
Sanırsın ki çok sıcak hava.
Hayır.
otuz beş derece sıcaklık var, şortla minnacık.
Soğuk muydu hava yani?
Minnacık şort.
E sana ne adamın <laughs> kışa kadının şortundan minnacığı uzun ya.
Abi yemeğe geliyorsun ama öğle yemeği yani.
Ha. E seni ne ilgilendirir o? Bakma kadının şeyine, vücuduna. Git yemeğini.
Parmak arası terlikle gelen adam gördüm ya, şaka gibi ya.
E parmak arası terlik giyilir yavrum sen. İlk defa mı tatil? Bütün erkekler artık parmak arası giyiyor.
<laughs> Öğlen yemeğine. Öğlen yemeğine gelmiş, şort bir de üstünde.
E normal oğlum, bütün erkekler artık her yerde parmak arası terlik giyiyor.
Hiç abi hiç hoşuma gitmedi, hiç sevmedim.
Aa.
Hiç var ya tam hiç sana göre bir yer değildi yani. Sen kesin çıldırırdın.
Niye çıldırıyorum? Parmak arası da ben hiç kimsenin terliğine merliğine bakmam ki ben.
İşte açık işte diyecek, değecek işte değecek.
Bana gelmesinler, bana değmesin. Hayır bana değmesin.
Adamın biri var ya.
Değerse istem, el alemin kıllı herifi bana niye değsin?
Bak sa- sana denk gelir ama bize de denk geldi.
Değmesin gitsin.
Yan tarafta fındık var, tatlıların üzerine dökülsün diye herif elini almış oraya. Eliyle yeminle abi ya.
Aa yok.
Yemin ederim sana.
Ben hiçbir zaman... Sen ama sen...
Sana da denk gelir böyleleri.
Yok sen... Pa...
Bu, bu da bir de fişmekan bir otel değil ha, beş yıldızlı.
Öyle öyle paçoz bir yere gitmişsin sen de ondan belli.
Vallahi, vallahi beş yıldızlı otel.
E istediği kadar yıldız.
İsmini, ismini vermeyeyim de reklama girer.
Sevsinler yıldızı, yıldızımı. Paçozun bir yeri, paçoz bir yermiş o. Avuçuna öyle alıyor.
<laughs> Vallahi aldı.
E söyleseydin beyefendi bu böyle alınmıyor, kaşıkla alınacak.
Vallahi.
Biz şimdi bunu nasıl alacağız deseydin korktun tabii döverler beni diye.
Vallahi. Abi artık çok kimseye bulaşmak istemiyorum.
Tabii dayak yersin diye. Bir de evlendin kadının yanında dayak yersin, rezil rüsva olursun.
Evlendim ya. E tabii ya. <laughs> Dayak yemeyiz evvelallah da. <laughs>
<laughs>